Herkese merhabalar. Ben Melih Emir. Yaklaşık 5 yıldır AL-KOR bünyesinde Aydınlatma Ar-Ge Müdür Yardımcılığı görevimi sürdürmekteyim. Toplam 21 yıllık aydınlatma Ar-Ge tecrübesine sahibim. Sizlere firmamızla ilgili bir bilgilendirme sunumu yapacağım. Şirketimiz 1970 yılında %100 Türk sermayesi ile kurulmuş olup 503 çalışana sahiptir. Çalışanlarımızın %30'u kadın, %70'i erkeklerden oluşmaktadır. 54 beyaz yaka çalışanımız vardır. 29.300 metrekare alanda hizmet vermekteyiz. AL-KOR'un yıllara göre yapmış olduğu ciroları görüyorsunuz. Burada 2022 ve 2023 yıllarında alınmış projelere göre gerçekleşen cirolarımız 47 milyon euroya ulaşma hedefindedir. Cirolarımızın %53'ünü ihracat, %47'sini iç pazar oluşturmaktadır. Ayrıca aşağıdaki tabloda göreceğimiz üzere Uludağ İhracatçılar Birliği verilerine göre yıllara göre ihracat yapan şirketler arasındaki sıralamamız ile ilk 100 içerisine girmeye yaklaşmış bir potansiyele sahibiz. AL-KOR başlıca İstanbul, Bursa, Bulgaristan olmak üzere 3 farklı lokasyonda hizmet vermektedir. İstanbul fabrikamızda Ar-Ge merkezimiz, kalıp atölyemiz, enjeksiyon hatlarımız, montaj hatlarımız, metal pres hatlarımız, ark ve punta kaynak hatlarımız ile kalite laboratuvarlarımız mevcuttur. Bursa fabrikamızda ise enjeksiyon hatları, montaj hatları ve metalizasyon tesisi mevcuttur. Bulgaristan ofisimizi ise Avrupa'daki müşterilerimize daha hızlı hizmet verebilmek adına kullanmaktayız. 2023 yılında lojistik anlamında da bizi ileriye taşıması için Almanya'da bir depo alanı açmayı planlıyoruz. Şirketimizin tarihçesine bakacak olursak AL-KOR 1970 yılında %100 Türk sermayesiyle kurulmuş olup kalıp ve takım üretimine başlamıştır. 89 yılında otomotiv endüstrisi için parça üretimine başlamış olup 2002 yılında ise ISO sertifikasını almıştır. 2005 yılında ilk ihracat yapılmış olup ihracata da start verilmiştir. 2006 yılında 16949 kalite belgesi alınarak şirketimiz 2010 yılında limite şirketten anonim şirketine geçmiştir. 2012 yılında ise grup şirketi olup Brezilya'ya ihracat yaparak kıtalar arası ihracatı başlatmış bulunmaktadır. Sonrasında 2013 yılında Ar-Ge departmanı kurularak Ar-Ge merkezi faaliyetlerine başlanmış olup 2014 yılında aydınlatma ve reflektör ürünleri için karanlık oda ve laboratuvarlar kurulmuş olup bunların yatırımları yapılmıştır. 2015 yılında Bursa'da bir üretim tesisi kurulmuş olup burada metalizasyon parkuru, enjeksiyon hatları ile üretim yapılmaya başlanmıştır. 2016 yılında ise Ford'un kalite denetiminden başarılı geçip kalıphane kapasitesini arttırıp Ford'a üretime başlanmıştır. 2017 yılında ise AL-KOR Spot ve Ark kaynak alanında Türkiye'nin 346. Ar-Ge merkezi olmuştur. 2018 yılında AL-KOR büyüme hedefi ve yeni laboratuvar kabiliyetlerine göre yeni tesisine taşınmış olup 2022 yılında ise yani bu sene Bursa tarafında Ar-Ge ofisimizi Tuşba Plaza'ya taşıyarak Ar-Ge'mizi büyütmeyi hedeflemekteyiz. Burada yine yeni Ar-Ge'mizde çalışacak yeni arkadaşlar arayışımız devam etmektedir. Bunu da bilgi olarak ayrıca vereyim. Burada çalışmakta olduğumuz başlıca otomotiv ve otomotiv yan sanayi üreticilerini görüyorsunuz. Burada ana sanayilere full service supplier olarak ürün tasarım, geliştirme, analiz ve üretim desteği verirken Valeo, Marelli, Hella gibi firmalara da parça üretimi, ürün tasarımı, analizleri, kalıp üretimi konularında destek vermekteyiz. Müşterilerimizden almış olduğumuz sertifikalarımızı görüyorsunuz. Burada almış olduğumuz ISO ve kalite sertifikalarımızın haricinde ana sanayilerden olan Volkswagen, Ford, Mercedes, BMW'nin kalite audit denetlemelerinden başarıyla geçip sertifika almaya hak kazandık ve ana sanayilere direkt üretim yapmaya başladık. Burada Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na yapmış olduğumuz başvurumuz kabul edilip yapılan denetlemelerde Ar-Ge merkezi olmaya hak kazandık ve 2022 yılında Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı performans verilerine göre 915 Ar-Ge merkezi arasından 184. sırada yer aldık. Yine kendi grubumuzdaki 114 Ar-Ge merkezi arasından 28. sırada yer almış bulunmaktayız.
İhracat alanımıza baktığımızda AL-KOR başta Avrupa ülkeleri olmak üzere dünyada 4 kıta 15 ülkeye ihracat yaparak uluslararası bir sistem tedarikçisi olduğunu kanıtlamıştır. Burada Ar-Ge merkezimizde kullanmış olduğumuz yazılımları görüyorsunuz. CAD kısmında tasarımcı arkadaşların iyi bileceği NX, CATIA, SolidWorks, AutoCAD birçok istasyonumuz mevcuttur. Burada müşterilerimizin ihtiyacı olan yazılım hangisi ise biz burada müşterilerimize o yazılım ile destek veriyoruz. CAM kısmında ise kalıphane kısmında kullanmış olduğumuz yazılımları görüyorsunuz. Burada kalıp üretimimizin hatasız ve en üst seviyede olmasını sağlayacak tüm yazılımlara sahibiz. Analiz kısmında ise mekanik analizler, hava akışı analizleri, malzeme akışı analizleri, Moldflow, optik analizler, optik tasarım, ANSYS, Optis kullanmaktayız. Yine saç kısmında AutoForm, Forming kullanmaktayız. Görsel render analizleri için Maxwell kullanıyoruz. Elektronik tarafta ise aşağıda gördüğünüz elektronik tasarım ekibimizin kullandığı programları görüyorsunuz. Merkezimizde Ar-Ge odaklı bir tam sistem tedarikçisi olma vizyonumuz var. Bu nasıl oluyor? Yapmış olduğumuz Ar-Ge merkezimizde geliştirmiş olduğumuz tasarımlarımızı analizlerimiz ile doğruluyoruz. Ardından prototipleme ile doğrulama yapıyoruz. Daha sonrasında kalıplama yaparak aydınlatma, mekatronik, elektronik, plastik ve metal alanlarında full service supplier olarak müşterilerimize hizmet veriyoruz. Buradaki dediğim gibi Ar-Ge merkezimiz Ar-Ge çekirdekte yer alıyor. Burada tüm ürün geliştirme sürecinde her şeyi Ar-Ge'de başlatıyoruz. Burada Ar-Ge merkezimizde yapmış olduğumuz tasarımlardan kısaca bahsetmek istiyorum. Ar-Ge merkezimizde özellikle aydınlatma tarafında aydınlatma ürünlerinde yasal gereklilikler olan Avrupa, Amerika standartlarına uygun, regülasyona tabi olan ürünlerin optik tasarımlarının analizlerinin yapılması, bunun haricinde müşteri özel istekleri olan işte logo projektör, şerit değiştirme asistanı gibi ürünlerde bulunan kompleks optik sistemlerin tasarımlarının ve analizlerinin ile bunların üretim sonrasında karanlık odamızda bulunan özel cihazlarımızla, optik sistem cihazlarımızla bunların kontrol ve doğrulamalarını optik ekibimiz yapmaktadır.
<coughs> Burada görmüş olduğunuz termal analizlerimiz çevre koşullarına göre en kötü durumu simüle edecek şekilde araç üzerinde yapıyoruz. İç parçalar ve çevre parçaların termal açıdan bir sorun yaratmaması için bu analizleri her projemizde yapıyoruz. Bir problem gördüğümüzde bunları bu analizlerle tespit edip yine Ar-Ge merkezimizde tasarımcı arkadaşlar tarafından ürünün geliştirme süreci devam ederek burada doğru sonuçlar malzemelerin üretim sonrasında araç üzerinde sorun yaratmaması için, bu sorunların önüne geçmek için doğru tasarıma ulaşıncaya kadar bu analizler devam ediyor. Burada yine yapmış olduğumuz mekanik analizler yine termal analizlerde ve optik analizlerde olduğu gibi doğrulama yapmadan ilerlemiyoruz. Yapmış olduğumuz bir tasarımın, bu bir tırnak olabilir, mekanizma olabilir, burkulan bir sistem olabilir, vida olabilir, vida kulesi olabilir. Tasarımda önem arz edebilecek tüm noktalarda bu analizleri yapıp ürünün çalışma alanındaki sağlıklı bir şekilde ömür testini sağlamasını amaçlıyoruz. Yine burada da bir sorun gördüğümüzde ekipler bu sorunun giderilene kadar tasarım süreçlerini devam ettirerek sorun çözüldüğünde ürünü devreye alacak şekilde seri kısma devrediyoruz. Render analizleri burada bilgisayar ortamında dediğim gibi tasarlamış olduğumuz ürünleri bilgisayar ortamında üretime geçmeden gerek optik açıdan, mekanik açıdan, termal açıdan ve görsel açıdan yine doğruluğun sağlanması için laboratuvarda oluşturmuş olduğumuz, yani realistic rendering üzerinden bahsediyorum. Burada laboratuvar ortamında oluşturmuş olduğumuz malzemeleri bilgisayar ortamında tanıtarak doğruya en yakın sonuçları elde etmeyi amaçlıyoruz. Örneğin burada bir sinyal lambamızda işte ışık kaçağı olduğunu tespit etmişiz. Daha sonra bunu da doğrulamak için bir prototip yapmışız gerçek parçalardan. Burada aynı açılardan fotoğraf çektiğimizde render sonucunda çıkan ışık kaçaklarını görüp daha sonra tasarımda buralar giderilene kadar yine bu analizler devam etmiştir. Bunlar yapıldıktan sonra parça seriye devredilmiştir. Yine elektronik tasarım ekibimiz burada tamamen yazılımları kendileri yapıyorlar. CAN bus, LIN bus araç haberleşmesi ile PCB'nin tasarımı, analiz yapılması, prototipleme çalışması ile atölyede ölçümlerinin yapılması, yine üniversitelerde hocalarımızla işbirliği içerisinde bunların ASIL B, Safe, Cyber Security, yeni çıkan elektrikli araçlarda gereklilik olan bu güvenlikleri sağlayacak şekilde testler yapıp, ölçümler yapıp yine PCB tasarımında da doğru sonuca ulaşana kadar tasarım süreçleri devam ettirmektedirler. Burada Ar-Ge merkezimizde yeni geliştirilen elektrikli araçlarda uygulamaya alınan birçok ürünü ayna üzerinde bir araya toplayarak inovatif çalışmalar yapıyoruz. Bu da onlardan bir tanesi. Bu ürünü işte üzerinde yan sinyal lambası, logo projektör, şerit değiştirme asistanı ve bir kamera entegre ederek kompakt bir yapıda bir ürün geliştirmiş olup bunların yine geliştirdiğimiz ürünlerin Ar-Ge merkezinde patentlerinin alınıp, faydalı model belgelerinin alınıp bunları müşterilerimize sunuyoruz. Yaptığımız bu inovatif çalışmalar sonucunda müşterilerimiz uygun görürse bunları araç üzerinde kendi şartnamelerine uygun şekilde geliştirerek kullanmaya başlıyorlar. Yine burada ürün yelpazemizden bazılarından bahsedecek olursam burada ilk başta gördüğünüz işte bir sisli reflektör lambası, üzerine yine müşteri isteğiyle entegre edilmiş park sensörü adaptasyonu var. Yine sağ tarafta bir aracın sisli reflektörü var. Sis lambası entegre edilmiş. Bunların aşağıda optik simülasyon sonuçlarını ve termal sonuçlarını görüyorsunuz. Bu ürünümüzü Volkswagen için geliştirdik. Volkswagen araçlarında şu anda seride kullanılıyor. Yine Volkswagen araçları ile birlikte geliştirdiğimiz bu kör nokta uyarı sistemi araç ile haberleşme sağlayarak sürücünün göremeyeceği noktada bir araç var ise devreye girip sürücünün araç içerisindeki gözünün pozisyonuna göre uyarıyı fark edecek şiddette ışık göndermesiyle bir uyarı sağlamaktadır. Bu sayede araç şerit değiştirmeden önce eğer kör noktasında bir araç var ise orada sürücüyü uyarıp kazaların önüne geçmesi amaçlanmaktadır. Yine bu Volkswagen, Skoda ve Volkswagen ticari araçlarında seride kullanılmaya başlanan bir üründür. Geliştirme aşamalarıyla farklı şekillerde tasarımları devam etmektedir. Burada yine ürün yelpazemizden olan plaka lambalarını görmektesiniz. Burada plaka lambaları yine yasal mevzuatlara uygun şekilde Avrupa, Amerika standartlarında regülasyonlara uygun şekilde tasarlanıp sol üstte tasarım simülasyon sonuçları, sağ tarafta laboratuvar ölçüm sonuçları, işte alt tarafta LMK kamera ile özel bir kamera ile plaka üzerine yansıyan ışığın şiddetinin ölçülüp Burada gözüken 42 noktanın ölçülüp yasal mevzuatlara uygun şekilde onaylanıp seriye alındığı bir üründür. Yine ürün yelpazemizden kendi geliştirmiş olduğumuz bir sis lambamız mevcut. Burada bu sis lambasına yan aydınlatma da ilave ederek çift fonksiyonlu bir ürün geliştirdik. Optik sonuçlarını sağ altta görebilirsiniz. Yine sol tarafta termalde ampulün yanmasından gelecek olan sıcaklıklarla ilgili bir analiz var. Yukarıda render analizlerini görüyorsunuz. Bu da yine AL-KOR'a ait bir üründür. Burada elektrikli arabalar için geliştirmiş olduğumuz şarj indikatörümüz var. Yine müşteri isteğiyle gelen stil doğrultusunda tamamen Ar-Ge merkezinde optik geliştirmesi, elektronik geliştirmesi, termal analizleri, tüm testleri yapılıp seriye girip araçlar üzerinde kullanılmaya başlanmış bir üründür. Burada özellikle ürün yelpazemizin en önemli kalemlerinden biri olan şu an Skoda'ya seri imalat olarak üretilen yaklaşık yıllık 1 milyon adet civarında bir ürün üretilen bir logo projektörümüz mevcut. Kapı açıldığında otomatik olarak devreye giren ve yerde Skoda yazısını oluşturan kompleks bir optik sisteme sahip olan bir ürünümüz var. Yine burada onun işte görsel analizleri ve optik görüntülerini görebilirsiniz. Burada ürün yelpazemizin en önemli kalemlerinden olan refleks reflektörler var. Burada Volkswagen grubun %70'inden fazlasına bu ürünlerden üretmekteyiz. Bunlar işte Volkswagen, Skoda, Audi, Seat ve Volkswagen ticari araç, hatta en son Lamborghini yine Volkswagen Grup araçlarından olup bunların çoğuna refleks reflektörleri tasarlayıp geliştirip biz üretmekteyiz. Yine şu an geliştirilmekte olup ön serisini yapmış olduğumuz üzerine kamera ve yer aydınlatma entegre ettiğimiz bir üçüncü stop lambası var. Yine Ford'un araçları için geliştirilmekte. Bu yine müşteri özel isteğiyle yukarısına araç üzerine konumlandırılıp geri kamera entegre edilmesi ve yer aydınlatma entegre edilmesiyle kompakt bir ürün haline getirilmiştir. Yine o Ford araçları için refleks ve yan sinyalleri de geliştirmiş bulunmaktayız.
Burada yerli aracımız olan TOGG'un da yine <laughs> pardon, TOGG'dan 5 proje alarak TOGG'un mühendisleriyle beraber zor bir süreçten geçip yaklaşık 3 yıldır proje başladığından beri bizim ekibimizle beraber, TOGG mühendisleriyle beraber ürünlerin stil kısımlarından başlayarak geliştirilmiş olup yine TOGG'un araç testlerinden, zorlu dış testlerinden tamamen başarılı geçmiş olup ve seri üretim onayı almış olduğumuz işte tavan lambaları, arka koltuklar için okuma lambaları, bagaj lambası, plaka lambası ve sis lambası olarak 5 projemiz mevcuttur. Yine TOGG'un sedan araçları için de nomine olup onlar için de geliştirme süreçlerimiz full service supplier olarak devam etmektedir. Burada gerçekten bizim mühendislerimiz ve TOGG'un mühendisleri yoğun bir emek harcamışlardır. Bunu da özellikle belirtmek isterim. Yine ürün yelpazemizden olan tavan lambalarından bazı görseller görüyorsunuz. Burada yine müşterinin özel isteğine göre, stiline göre yani dokunmatik lambalar olabilir, butonlu lambalar olabilir, aydınlatma şiddetlerinde özel ışık yönlendirmeleri olabilir. Bunların tamamını sıfırdan geliştirip tasarlayıp ekibimizde devreye alacak kabiliyetlerimiz mevcuttur. Burada Mercedes'le birlikte geliştirmiş olduğumuz şu an Travego otobüslerde yıllardır seri olarak kullanılan hem okuma lambası hem hava üfleme hem de hostes çağırma butonuna sahip bir mekatronik bir ürünümüz vardır. Burada şu an Mercedes araçlarında görebilirsiniz. Burada yine Mercedes'le birlikte geliştirmiş olduğumuz Mercedes buzdolabı projemiz mevcuttur. Burada yoğun bir mekanik testler, çarpışma testleri ve zorlu çevre koşullarında soğutma performansının bozulmamasını sağlayacak bir ürün geliştirilmiştir. Bu da yine uzun süren çalışmalar sonucunda seriye alınmış, Mercedes otobüslerinde kullanmaya ve kamyonlarında kullanmaya başlayan bir ürünümüzdür. Burada Ford perde projemiz. Bu da Ford'la birlikte geliştirilmiş olup bu birçok patent aşılarak geliştirme yapılmış olup Ford Amerika, Ford İngiltere'de gidip toplantılarda sunduğumuz ve kabul ettirdiğimiz Ford'la birlikte şu an yeni araçlarında, yeni projelerinde kullanılmaya başlayacak olan bir ürünümüz var. Ürün yelpazemizin bir diğer mekatronik parçası ise AGS diye tabir ettiğimiz aktif grill shutter, yani nedir bu? Otomatik motor havalandırma. Bu kamyonların, büyük araçların, yakın dönemde elektrikli araçların ve binek araçların da ön tamponlarında bulunan havanın yönlendirilerek motorun gerektiği zamanda sıcak kalması, gerektiği zamanda soğuk kalmasını sağlayan bir mekatronik parçadır. Üzerinde kanatçıklar var. Araçtan gelen motor bilgilerini alarak burada üstündeki motorla motor sıcaklığını kanatları açarak düşüren, daha sonrasında gerektiğinde kapatan, bunun analizlerinin yapıldığı bir Mercedes için geliştirdiğimiz üründür. Şu an bu ürünle beraber yine Ford araçlarında da F-Max tırlarında da bu ürünü geliştirmeye devam ediyoruz. Yakın zamanda orada da seriye devreye alacağız. Burada ürün yelpazemizden metal parçalarımız mevcuttur. Özellikle elektrikli araçların, BMW'lerde batarya tutucular, elektrikli araçların batarya tutucularının büyük bir kısmını üretmekteyiz. Bunlar seride olan birçok BMW aracında görebileceğiniz ürünler bize aittir. Yine burada BMW ile birlikte geliştirmiş olduğumuz kabrio araçların tavanlarının kapanmasındaki mekanizmaların parçalarını ekibimiz geliştirmiş ve yine seri imalat olarak şirketimizde üretmekteyiz. Burada diğer müşterilerimize vermiş olduğumuz hizmetlerden plastik parçaları görüyorsunuz. Geliştirme işlemleri olmayan müşterilerimizin isteği doğrultusunda kalıplarının yapılıp, imalatlarının yapılıp seri bir şekilde müşterimizin belirlediği kriterlerde üretim yaptığımız bazı plastik parçalarımızı görüyorsunuz. Burada şirketimizin sosyal aktivite olarak örneğin Yıldız Teknik Üniversitesi Racing takımına sponsor olarak öğrencilere Ar-Ge desteği ve parça üretim desteği vermekteyiz. Yıldız Teknik Üniversitesi'nin bu yarış arabası için. İstanbul Bilgi Üniversitesi ve diğer üniversitelerle yine üniversite sanayi işbirliği içerisindeyiz. Burada laboratuvarlarının kullanılması, hocalarla birlikte işte geliştirdiğimiz ürünlerin testleri, geliştirme aşamalarındaki bilgi alışverişlerinin sağlanmasını yapmaktayız. Sander Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi ile burada işte gençlere staj imkanı sunarken yine kendilerini geliştirmek istedikleri alanlarda firmamızda onlara destek veriyoruz. Şişli Spor Kulübü'ne gençleri spora teşvik etmek için yine forma desteği veriyoruz.
Burada kurumsal faaliyetlerimizden yönetim kurulu başkanımızın İstanbul Sanayi Odası'nın üyeliği olup Sanayi Odası yönetiminde farklı görevlerde yer almaktadır. TAYSAD ve Almanya'da bulunan Fraunhofer Üniversitesi ile ilgili Ar-Ge süreçlerinin yaygınlaştırılması, bunların iyileştirilmesi konularında işbirliği yaparak birlikte çalışmalar yapıyoruz. Kariyer.net'in iş başvurularını en hızlı sürede ve en yüksek oranda yanıtlayan firmaların yanı sıra en çok başvuru alan ve en çok istihdam yaratan firmalara sunmuş olduğu bir ödül var. İnsanı Saygı Ödülü. Bunu da yine insan kaynakları ekibimiz firmamız adına almıştır. Daha sonrasında FAGE projesi mevcut şirketimizde nedir? Bu FAGE fırsatı eşitle, yeteneği eşitle. Burada şirket kültürümüzü toplumsal cinsiyet odaklı bir yaklaşımla yeniden yapılandırıyoruz. Bir kişinin bile cinsiyetinden, dilinden, dininden veya milletinden dolayı ayrımcılığa maruz kalmasına göz yummuyor, eşitliği önemsiyor ve öncelik veriyoruz. Burada saha çalışanlarımızdan üst kademeden alt kademeye kadar fark etmeksizin şirketin tüm birimlerinde kadın sayısının artırılmasına ve yönetim kademelerinde eşit temsiliyetin sağlanmasını destekliyoruz. FAGE projesi amacı budur. Dünya Bankası programımız mevcut. Burada Dünya Bankası programının amacı katılımcıları tedarikçilerle küresel standartları karşılama konusunda destek vermek, mevcut tedarikçi performanslarını artırarak firmalara katma değer sağlamak ve rekabet gücünü arttırmaktır. Burada son olarak şirket vizyonumuzu görüyorsunuz. Burada şirket vizyonumuz akıllı şehirlerde daha düşük emisyonlar yaratarak doğanın korunmasına yardımcı olmak, müşterilerimizin ve çalışanların mutluluğunu sağlamayı amaçlayıp gelecek nesillere daha iyi bir dünya bırakmak için çalışıyoruz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Teknik tarafla ilgili kısaca sorular varsa alabilirim. Yeni mezunlar hangi aşamalarda görevlendiriliyor? Ar-Ge kısmında yeni mezun arkadaşları aldığımızda öncelikle ekiplerimizden uygun olan projelerde, örneğin tasarımcı olacaksa basit tasarım görevlerinde yer alarak bir proje içerisinde yer veriyoruz. Diğer tecrübeleri arkadaşlarla beraber bu projeleri yaparken hem tecrübe kazanmış oluyor hem kendilerini destekliyoruz. Yani Hata yapabilir. Biz o hataları tespit ediyoruz. Doğru yapmasını sağlıyoruz. Bu arada yani proje süreci devam ediyor. Bunu tecrübeli arkadaşlar yürütürken kendileri de bu alanda yetişmiş oluyorlar. Daha sonra yetkinlikleri arttıkça verdiğimiz işler de farklılaşıyor. Daha farklı işler vermiş oluyoruz. Bu şekilde bir ilerleyen sürecimiz var. Ar-Ge'de verilen programların eğitimini de veriyor musunuz? Ar-Ge'de kullandığımız programları genelde insan kaynaklarından eğitim taleplerimiz oluyor. Belli dönemlerde bunlarla ilgili eğitimler alınıyor. Tabii bu eğitimler basic olsa da biz tecrübeli arkadaşlar yine yeni mezun arkadaşları veya bilmeyen arkadaşları proje içerisinde buralarda yer vererek hem eğitimini veriyoruz bildiğimiz kadarıyla, bilmediğimiz yerde yine dediğim gibi üniversitelerden veya teknik uzmanlarından destek alarak bunları sağlıyoruz. Evet, teşekkür ediyoruz. Başka soru yok herhalde. Yine herhangi bir sorunuz olduğunda insan kaynakları departmanımızla, şirketimizle iletişime geçerek bizlere ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Teşekkürler.